Size. Daha doğrusu örnek bir haber diyelim. Burdur'dan geliyor bu haber. Biliyorsunuz annelerimizin ya da eşlerimizin neyse özellikle altın günü adı altında buluşma günleri oluyor. Biraz fazla kaçırıyorlar ama buluşuyorlar. Altın da pek olmuyor gibi artık paraya döndü o işler. Bu toplanma günlerini Burdur'da Sağlık Müdürlüğü avantaja çevirmiş. Sağlık konusunda nasıl avantaja çevirmiş haberimizden izleyelim.
Belirlenen süre ve
Hadiye Erçin bir sağlık gönüllüsü. Katıldığı her altın gününde ve toplantıda sağlık sohbetleri yapıyor.
memnuniyetle bu aileye gönüllü olaraktan katıldım.
Burdur Sağlık Müdürlüğü'nün eğitim verdiği 12 vatandaştan biri. Sağlık Müdürlüğü Öğren Öğret adını verdiği bu projeyle vatandaşın eğitmesini hedefliyor.
Siz ne kadar iyi anlatırsanız anlatın, sağlıkçı da olsanız kişilerin arkadaşları, dostları kadar mesajları net olarak veremeyebiliyorsunuz. Özellikle önemli konularda hap tabir edeceğimiz mesajları vatandaşımız kanalıyla vermeyi hedefliyoruz. Günlerde erkekler işte kahvehane ya da başka ortamlarda bunları arkadaşlarına ve dost çevrelerine bu mesajları veriyorlar.
Gönüllüler dinleyenlere akılcı ilaç kullanımı, organ bağışı, hasta hakları ve sağlık çalışanları ile ilişkiler konusunda önerilerde bulunuyor.
Aynı zamanda doktorlarımızın verdiği ilaçların dozajını ve süresinin ne zaman alınacağını öğrendik. Tok ilaçların bir saat sonra alınacağını, aç ilaçlarında bir saat yemekten bir saat önce alınacağını biz burada öğrendik.
Öğren Öğret projesiyle vatandaşların sohbet toplantılarını daha verimli geçirmeleri sağlanıyor. Sağlık Müdürlüğü de projenin vatandaşın sağlık bilincini artırmasını hedefliyor.
Ev tipi sağlık programına dönmüş, böyle faydalı etkinliklere de yer vermek lazım. Buluşma.